Merhaba dostlar. Saç ekiminde on üçüncü ayı doldurduk. Geçen videomuzda arkadaşım biri saçları öne tarayıp çeker misin dedi. Biz de onun için özel bir video hazırladık. Gördüğünüz gibi şu şekilde öne tarıyoruz.
Eski videoyla bu video karşılaştırırsak bayağı fark var arada.
Şöyle. Ne gibi fark var?
Uzunluk. Saçın çok uzun uzun oldu.
Saç uzun, evet. Koronadan dolayı ön tarafı düzeltme işini Ocak, Şubat ayına erteledik. Bakalım Ocak, Şubat ayında tekrar saçları ekeceğiz. Şu şekilde.
Bu arada yanları da kestirdik. O güzel oldu.
P R P hiç yaptırmadık. Önerilen haplar, spreyler bir sene kullanıldı. Şu an hap sprey, sprey kullanmıyorum. Şampuanı bulamıyorum. Muhtemelen kalkmış. Başka bir şampuan önerildi. Onu alacağım eczaneden. Şu şekilde. Saçlarımda beyaz çok olduğu için yani bu diplerde biraz açık görünmesi çok normal. Ama normalde zaten bayağı sıkı, yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani rüzgarda sallanmıyor. Bunu bilseniz yeter. <laughs> Bu da büyük oğlum, ortanca oğlum. <laughs> Bu kadar. Görüşmek dileğiyle.